Göreve gelir gelmez ilk işimiz Büyükşehir'de kapalı duraklarla ilgili bir çalışma yaptım. İlçemde kapalı duraklar gerçekleşiyor. Yavaş yavaş hepsini gerçekleştireceğiz. Bir kısmı kapandı, bir kısmı açık. Ulaşım ciddi anlamda bir sıkıntıydı Sultanbeyli'nde. Ulaşımla ilgili mahallelerdeki merkeze iniş kanallarında ciddi bir sıkıntı vardı. Bu sıkıntıyı gidermek için Ulaşım Daire Başkanlığımızdan yapmış olduğumuz çalışmalarda otobüslerimizi Sultanbeyli'de artırdık. Artırdığımız gibi bir de hat açtık. Yani hatları açmada yardımcı olduk. Mesela Adil Mahallesi'nde ulaşım çok sıkıntılıydı. Şimdi otobüslerimiz gayet rahat. Vatandaşlarımız ulaşabilecekleri bir şekilde ulaşım oldu. 18K'nın olduğu Kadıköy bölümü ciddi bir sıkıntıydı. Onunla ilgili bir çalışma yaptık. Yine Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. 13 tane çift katlı otobüs ilçemize göndererek 18 D başladılar bunlar. Kadıköy hattında devam ediyorlar. Ciddi anlamda bir rahatlama oldu. Bu otobüsleri bize gönderen önce Sayın Başkan'a ve bir de Ulaşım Daire Başkanı'na çok çok teşekkür ediyorum. Tabii İBB'nin metro çalışması var. Bu metro 2024'te planlandığı gibi ilçemize gelecek. Bazı sokaklarımız ve caddelerimizde sıkıntılar vardı. Gerçekten ana arterlerde asfalt sorunları vardı. Okullarımıza asfalt yapıyoruz. İBB'nin göletle ilgili ciddi çalışmaları var. Biz bunlar hepsini bizim kontrolümüz değil ama bizim taleplerimiz Büyükşehir'in bunları yerine getirmesi. Ve İBB şu ana kadar Sultanbeyli'de yapmış olduğu bazı yardımlar var. Tabii herkes yardımı kesti diyor ya. Market yardımları ailelere 7708 tane. Halk süt alan tekli aile sayısı 4045 tane. Hane yani bunlar. Halk süt aile tekli çocuk sayısı 5206. Eş yardımı 1004. Bunlar hepsi İBB'nin yapmış olduğu yardımlar. Sultanbeyli'ndeki olan bütün yardımlar bu şekilde İBB kanalıyla devam ediyor. Tabii İBB'nin bu konuda yapmış olduğu yardımları saymakla bitiremeyiz. Ama en kısa zamanda Sultanbeyli hak ettiği yeri alacak. Bir de bizim Sağlık Daire Başkanı'na da bir çalışmamız oldu. Sultanbeyli Belediyesi ile beraber engelli ve yaşlı bakım evi ile ilgili bir çalışma var. Bu da Allah nasip ederse bizim görevimiz süresinde bunu buraya getirmek için ciddi gayret sarf edeceğiz.
Sağlık Daire Başkanımız da geldi. Sultanbeyli Belediye Başkanımızla da yapmış olduğu bu toplantıda böyle bir talep vardır. Bunlar da inşallah gerçekleşecek diye düşünüyoruz. İBB'nin tabii ki Sultanbeyli'ye daha çok katkı sunması için aracı olacağız. Sultanbeyli Belediyesi ile İBB'nin arasında koordine kurmak istiyoruz. Bütün Sultanbeyli'de yapılması gereken ne varsa bunlarla ilgili Sayın Belediye Başkanı'na ve Belediye Başkan Yardımcısına bilhassa söyledim. Bu ilçede İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem İmamoğlu Sayın Başkanımızın dediği gibi 16 milyonun belediyesidir. Burada CHP veya AK Parti belediyesi yoktur ki İmamoğlu'na bütün bakış açısı bu. Bize de veya kendisine vermiş olduğu talimat budur. Sultanbeyli daha çok hizmette faydalandırmak için gayret sarf edeceğiz. En büyük çalışmamız şu anda İSKİ Karanlıkdere'de devam etmektedir. O Karanlıkdere'yle ilgili bütün kamulaştırmalar bitti. En kısa zamanda inşallah oraya da başlanacak diye temenni ediyoruz.